Selamlar gençler. Bu videoda sizlerle birlikte gazlar ve hal değişim konusunu A'dan Z'ye her şeyiyle inceleyerek konunun içinden geçmeye hazır mısınız? O zaman her zamanki gibi videomuza başlıyoruz. Gazların özellikleri dediğimizde zaten biz bunları bu maddenin hallerine giriş kısmında katılar, sıvılar, gazlar ve plazma diye dörde böldük. Orada özelliklerini yazdık ya. Orada çoğunu yazdık. Ama ekstradan birkaç tane şey var. Bir de gazlar biraz daha önemli. Onun için şimdi tek tek maddelerini yazacağız. Bu şekilde başlayacağız. Hadi başlayalım. Diyor ki gazların özellikleri. Maddenin en neydi? Düzensiz haliydi. Sonra ne dedik? Bunlar sıvılaşabilir. Ama ne olması gerekiyordu? Düşük sıcaklık, yüksek basınç. Bu koşulları sağlarsan yine bunlar sıvılaşabilir. Şimdi hareket yapar diyor. Ne hareketi yapıyordu bunlar? Bu hareketlerin hepsini yapıyordu değil mi? Neydi bunlar hatırla. Titreşim. Titreşimi zaten hepsi yapıyordu. Katı, sıvı, gaz. Öteleme yapıyordu. Ötelemeyi hangileri yapıyordu? Sıvılar ve gazlar. Bir de dönme yapıyordu. Bu dönme hareketini sadece neydi? Gazlar yapıyordu. Bunları unutmayın. Bulundukları ortamda ne olur? Yayılır değil mi? Bulunduğu kabın hacmini ve şeklini alır dedik ya, direkt dağılıyor. İçeride dağılıyor. Yani ne diyeceğiz? Bulundukları ortamda yayılır diyelim. Yayılır. Yoğunlukları katı ve sıvılara göre ne demiştik? Düşük demiştik. O zaman düşüktür. Devam ediyorum. Tanecikleri birbirinden uzaktır ve bağımsız hareket eder. Zaten bunu da biliyoruz. Belirli şekilli ve hacimleri neydi? Yoktu değil mi? Konulduğu kabın şeklini ve hacmini alıyordu. Sıcaklığın etkisiyle ne olur bunlar? Genleşebilir. Yani ortamda iyice yayılabilir. O zaman sıcaklığın etkisiyle ne diyeceğiz? Genleşir veya genleşebilir. Genleşebilir. Birbirleriyle her oranda karışarak. Şimdi bir odayı düşün veya daha bir örnek vereyim. Atmosferi düşün. Atmosferin içinde ne vardı? %78 azot vardı, %21 oksijen vardı ve %1 diğer gazlar vardı. Bak hepsi karışık değil mi? Ama biz baktığımızda böyle bir şey görüyor muyuz? Yani şu tarafa bakıp aa oksijen topluluğu veya bu tarafa bakıp aa azot topluluğu diyor musun? Böyle bir şey yok değil mi? Hepsi karışık. Yani bunlar her oranda homojen olarak dağılırlar. Homojen, heterojen hatırlıyorsun değil mi? Neydi? Şuraya not diye düşelim bunu. Not. Homojen neydi? Her yerinde aynı. Heterojen neydi? Bir de heterojen vardı. Bu da her yerinde aynı olmayan demekti. Yani mesela homojen tuzlu su her yerinde aynı. Ama sen suyun içerisine mesela talaş atarsan ne olur? Talaş üstte kalır, su aşağıda kalır. Yani heterojen her yerinde aynı özelliği göstermez. Bunu da hatırlamış olan. Şimdi devam ediyorum. Diyor ki kap içerisinde hem birbiriyle hem de kabın çeperiyle çarpışarak ne olur? Basınç uygularlar. Buna da biz gaz basıncı diyoruz zaten. Tamam mı? Böyle şey düşün. Bir kap, bu gazlar çok enerjik ya, düzensiz yapılar ya, sürekli hareket ediyorlar. Kendine çarpıyor, gidiyor kaba çarpıyor falan. İşte bu çarpmalar sonucu kabın yüzeyinde ne oluşuyor? Bir basınç oluşuyor. Biz buna basınç diyoruz. Tamam mı? Şimdi gazın tanımlanmasında 4 tane nicelik var. Bunlar ne? İşte şu şey formül vardı ya, hatırla, şuraya yazalım ya da. Gazların tanımlanmasında 4 tane özellik kullanılıyor. Ne bunlar? Basınç, hacim, sıcaklık ve mol sayısı. Tamam mı? 4 tane nicelik kullanılıyor. Hocam bunlar nereden hatırlayacağız? Bu gaz yasası vardı ya, işlem yapmayacağız. Korkma, gaz yasasıyla ilgili işlem yapmayacağız. Ama oradan aklında kalabilir. Neydi bizim formülümüz? Paran varsa ne rahat. Bir de pezevenk Nurettin var. Benden duymuş olma. Böyle ezberleme. Böyle kötü şeyler aklında kalmaz. Tamam, sen kesin bunu ezberleyeceğim. <laughs> Ben biliyorum ama pezevenk Nurettin'i unutacağım. Paran varsa ne rahat. Tamam mı? Ne hocam bunlar? P dediğimiz basınç.
V dediğimiz hacim, N dediğimiz mol sayısı, T dediğimiz sıcaklık. Hocam bir de R var orada, onu atladın. Atlamadım. O R Rydberg sabiti, yani sabit bir sayı. Tamam mı? Onun için gazların özelliğini etkilemiyor. Etkileyenler bu 4 tanesi. Basınç, hacim, mol sayısı ve sıcaklık. Unutma. Tamam mı? Şimdi başlayalım. Bunlar tek tek bakalım neymiş. Birincisi ne dedik? İlk öncelikle P, yani basınç. Sırasıyla gideceğiz. Şimdi diyor ki gazlar kabın içerisinde sürekli hareket ederler. Az önce de söyledim ya, sürekli hareket ediyorlar, birbirine çarpıyorlar, kabın çeperine çarpıyorlar derken o kabın çeperine çarpmalar sonucunda ne oluyor? Orada bir basınç oluşuyor. Biz buna basınç diyoruz. Tamam mı? Çeperlerine çarparlar. Bu çarpma kuvvetine ne deniyormuş? Gaz basıncı denir. Değil mi? Bunu bir dakika arkadaşlar, kırmızıyla yazayım. Gaz basıncı denir. Basınç ne olacak? Tanecik sayısı. Tanecik sayısı. Hızı ve çarpmasıyla, şuraya yazacağız tabii ki bir anda göremedim. Çarpmasıyla doğru orantılıdır. Şimdi şöyle düşün. Şu kadarcık bir kap var. Ben bunun içine 5 tane gaz ekledim. 5 tanenin çarpmasını düşün. Bir de 500 tane gaz ekledim. 500 tanenin çarpmasını düşün. Değil mi? O zaman 500 tane olunca buradaki basınç çok daha yüksek olacak. Veya şöyle düşün. Hızı. Ben bunu ısıttım. Biraz ısıttım. Isıtınca ne oldu? Gaz tanecikleri sürekli çok hızlı bir şekilde hareket etmeye başladı. Böyle çılgın gibi sağa gidiyor, sola gidiyor, birbirine çarpıyor falan derken çok miktarda artık kaba çarpmaya başlıyor. Basınç artıyor. Tamam mı? Çarpma sayısıyla doğru orantılı. Ne ile gösteriyorduk biz bunları? Bak formülü yazarken de yazdık. Param varsa ne rahatım P'siydi değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Büyük P harfi ile gösterilir. Bunun birimi ne? ATM. Yani bu para çekilen ATM değil, <laughs> tamam mı? Bu ne? Atmosfer basıncı demek. Oradan geliyor. Ve milimetre civa. Tamam mı? Şimdi bunlar arasında da bir dönüşüm var. Bu bir Torricelli amca vardı, hatırlarsınız ortaokulda. Ne yapıyordu bu Torricelli amca? Gidiyordu işte İtalya'da bir deniz kenarında kaba civa dolduruyordu. Bir de getirip buna ters bir şekilde bir tane cam boru takıyordu. Ve oradaki yükselmeye bakıyordu, değil mi? Bak şurada deneyin görseli var zaten. İşte burada hava buraya basınç yapıyor sonuçta. Diyor ki deniz seviyesinde olduğu için tabii ki basıncım 1 ATM. Burada da 76 santimetre yükselme gözlemliyor. O zaman diyor ki 1 ATM 76 santimetre civaya eşittir diyor. Bunu da milimetreye çevirdiğinde 10 katı olacağına göre 760 milimetre civa. Değil mi? Torricelli amcanın başka işi yok mu ya? İtalya'da gitmiş deniz kenarında deney yapmış, başımıza bir şey daha çıkartmış. Bu insanlar çok ilginç, ben anlamıyorum. İnsan, yani git İtalya'da denize girsene, deniz kenarında niye deney yaparsın ya? Çok ilginç değil mi? Bilmiyorum vallahi, sizin düşünceniz artık. Şimdi devam ediyorum. Diyor ki kapalı kaplardaki gaz basıncını ne ölçer? Manometre. Manometre. Açık hava basıncını ise ne ölçüyor? Barometre. Bunların hesaplamaları vardı eskiden. Şimdi fizikte yapıyorsunuz da kimyada da vardı işte manometrelerin buradaki basınç hesabı falan, onları hiç yapmayacağız. AYT'cilerde bile, sayısalcılar bile yapmayacak. Sadece isim olarak bilin yeterli, tamam mı? Kapalı kaplardaki gaz basıncını manometre, açık hava basıncını barometre ölçer. Bu kadar. Devam ediyorum. Diyor ki atmosferde bir gaz karışımıdır, değil mi? Bunu zaten biliyoruz. Ve yeryüzüne basınç yapar. Şöyle düşün, şimdi burası yeryüzü, dünya burası.
Şimdi burada da atmosfer var. Ne oluyor şimdi bu atmosferin içinde mesela azot, oksijen ve diğer gazlar var ya. Diğer yazan. Ne oluyor? Bu gazlar da gelip sonuçta buraya çarpıyor. Yani dünyaya çarpıyor. Tamam mı? İşte bu dünya üzerinde yani yeryüzünde oluşan basınca, bu basınca ne diyoruz? Atmosfer basıncı diyoruz işte. Az önce ATM ile gösterdik, bu bildiğiniz ATM o ATM değil dedik ya. İşte bu ATM o ATM. Çok güzel oldu değil mi cümle? Tamam. Gazların ilk kısmını bu şekilde bitirmiş olduk. Diğer sayfamızda hacmi ve diğer özelliklerine geçeceğiz. Şimdi bununla ilgili sorularımızı çözelim ve sayfamızı bitirelim. Diyor ki basınç ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. P ile gösterilir diyor. Bunu zaten söyledik değil mi? Birim yüzeye uygulanan kuvvettir diyor. Bak ne dedik zaten yüzeye geliyor, çarpıyor. Bu çarpmalar sonucu burada bir basınç oluşuyor dedik değil mi? O zaman bu da doğru. Deniz seviyesinde açık hava basıncı 1 atm'dir diyor. Zaten bunu geçtiğimiz dersten beri söyleyip duruyoruz. O zaman hepsi doğru. Yani 1, 2 ve 3 dedim. Şuradaki diğer soruma geçtim. Diyor ki kapalı kaplardaki gaz basıncını ölçen alete verilen isim. Az önce söyledim bunu. Dedim ki sadece isimlerini bilin dedim değil mi? Bak kapalı kaplarda gaz basıncını ölçen alete ne deniyormuş? Manometre deniyormuş. O zaman yazdım buraya manometre ve hızlıca geçtim önemli bilgime. Diyor ki yükseklik arttıkça birim hacimdeki tanecik sayısı ve hava basıncı ne olacak? Azalacak. Azalır. Yani yükseklik arttıkça dış basınç ne olacak? Azalacak. Biz bunu gördük bir yerde. Nerede gördük hatırla. Hatırladın değil mi? Bir önceki derste 14. günde gördük. Dedik ki deniz seviyesinde 1 atm basınçta su 100 derecede kaynar. Ama yukarı doğru çıktın Ankara'da 95 derecede kaynar. Çünkü dış basınç azalıyor dedik. Biraz daha yukarı çıktın Kars'a gittin. O zaman kaynama ne olacak? 90'a düşecek dedik. Çünkü dış basınç azalacak. Yukarı doğru çıktıkça yani deniz seviyesinden yukarı doğru çıktıkça ne oluyordu? Dış basınç azalıyordu. Bundan dolayı da kaynama noktası düşüyordu. Hatırlıyoruz değil mi? O zaman geçtim şuradaki soruma. Gazlar ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor. Sıcaklıkla genleşebilir diyor. Burada bu özelliklerin hepsini saydık biz zaten. Bak şimdi neredeydi bu? Önce bulmam lazım. Sıcaklıkla genleşir diyor. O zaman bu birinci doğru. Bulundukları kabın şeklini alır diyor. Bunu da söyledik. Bak nerede? Belirli şekil ve hacimleri yoktur dedik. Niye? Çünkü konulduğu kabın şeklini alır. Öteleme hareketi yaparlar diyor. Onu da şurada söyledik zaten. Bu hareketlerin hepsini yapıyorlardı. O zaman 1, 2 ve 3. Yani hepsi doğru dedim. Gazların bu şekilde ilk kısmını güzel bir sayfayla tamamladım. Ve geçtim artık gazların ikinci kısmına. Şimdi ikinci kısmı derken P ve NRT. Bu paran varsa ne rahat değil mi? Diğerini ezberlemediniz. Paran varsa ne rahat da P'yi işledik. O zaman neye geçtik? V'ye geçtik. Yani hacme geçtik. Maddenin boşlukta kapladığı yere biz ne diyoruz? Hacim diyoruz. Maddenin boşlukta kapladığı yerdir. Ne ile gösteriliyor? Büyük V harfi ile gösteriliyor. Birimi genellikle litredir. Bazen bunu mililitre olarak verebiliyorlar. Birim çevirme yapmamız lazım. Neyi biliyoruz biz? 1000 mililitre 1 litreye eşit. Bunu zaten biliyoruz. Gazların hacmi konuldukları kabın hacmine neydi? Eşitti.
Bak şimdi şuradaki gösterdiği şekildeki gibi bak 6 tane gaz koymuş. Bunun hacmi bu kadar. Burada da 6 tane koymuş ama bunun hacmi bu kadar. Yani kap genişleyince gazın hacmi de büyümüş. 1 mol gaz normal koşullarda 22,4 litre, oda koşullarında 24,5 litre hacim kaplar. Önemli. Burada işlem yapmayacağız. Ama 6. ünitede yani 10. sınıfın 1. konusu olan kimyasal hesaplamalar konusunda bunu çok miktarda kullanacağız. Şimdiden aklınızda yavaş yavaş yer etmeye başlasın. Orada çok miktarda kullanacağız. İşimize yarayacak. Normal koşullarda 22,4 litre hacim kaplayan gazda neydi? Avogadro sayısı kadar. Avogadro sayısı neydi bu da? 6,02 çarpı 10 üzeri 23 veya Na diye de gösterilir. Na kadar tanecik bulunur. Bunu da yine aynı şekilde 6. ünitede detaylı bir şekilde göreceğiz. Şimdilik sadece isim olarak bilin. Aşinalık olsun. Orada çok işimize yarayacak dedim ve geçtim. Sıcaklık. Şimdi sıcaklığı ölçerken biz normalde ne kullanıyoruz? Termometre. Termometreyi kullandığımızda santigrat derece kullanıyoruz. Ama bu sorularda bizim mutlak sıcaklığımız Kelvin. O zaman ne yapmamız lazım? Sıcaklığı Kelvin'e çevirmemiz lazım. Kelvin amca ne diyor? Celsius ne diyorsa onun 273 fazlası diyor. Tamam mı? Bak bunu unutma. Bunların hepsi çok işimize yarayacak. Kelvin amca diyor ki santigrat ne diyorsa onun 273 fazlası. Tamam, şimdi dolduralım boşlukları. Diyor ki maddeyi oluşturan taneciklerin ortalama kinetik enerjilerinin göstergesidir diyor. Sıcaklık neyle ölçülür dedik? Termometre ile. Termometre ile ölçülür. Neyle gösteriliyor? Büyük T harfiyle gösterilir. Kelvin cinsinden sıcaklığa ne dedik? Mutlak sıcaklık denir. Bir de şunu unutma, bu çok önemli, yine karşımıza çok miktarda çıkacak. Ne diyordu Kelvin amca? Santigrat ne diyorsa onun 273 fazlası. 273 ekleyeceğiz. Mesela 0 santigrat derece. 273 eklersem ne oldu? 273 Kelvin. 273 derece. Santigrat derece. 273 ile toplarsam ne oldu? 546 Kelvin oldu. Tamam. Şimdi geçtim o zaman son olarak miktar. Yani mol sayısı. Şimdi gazların ne dedik? Miktarı mol sayısı ile ifade edilir. Bu da küçük N harfiyle gösteriliyor. Ha, şurada yazmışız. Mol sayısı küçük N harfiyle gösteriliyor. Paran varsa ne rahatın o N'deki küçük N harfi. Avogadro sayısı yukarıda söyledik zaten neydi? 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tanedir. Bu da Na ile ifade edilir. O zaman ne diyebiliriz yani? 1 mol 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane. Bu da eşittir Avogadro sayısı. Bu da eşittir Na tane. Dediğim gibi bak bunu ikinci, üçüncü keredir tekrarlıyorum. Biliyorum bunlara aşinalığınız olsun. Bunların hepsini 6. ünitede çok detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Bunların üstüne işlemler yapacağız. Merak etmeyin, rahat olun. Bekleyin. Şimdiden aşinalık olsun. Şimdi bak diyor ki 1 mol helyum 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane atom içerir ve molekül kütlesi 4 gramdır. Bunları ezberlemenize gerek yok. O konu içinde göreceksiniz. Bize zaten sorularda verecek. Şimdilik ben sadece doldurmak için yazıyorum. 1 mol karbon monoksit molekülü 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül içerir ve 28 gramdır. 1 mol NH3 molekülü 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül içerir ve 17 gramdır.
Bunların hepsini detaylı bir şekilde göreceğiz dedim ve şuradaki sorularıma geçtim. Diyor ki yukarıdaki birim çevirmelerden hangileri yanlıştır diyor. Şimdi düşün, 1 litre biz ne dedik? 1000 mililitreye eşit. Burada 100 demiş, o zaman bu gitti. 0 Kelvin 273 derece demiş. Çok çeldirici. Niye çeldirici hocam? 273'te topladık işte. Ama tersini vermiş. Yani şey deseydi mesela 0 santigrat derece 273 Kelvin deseydi şu şekilde. Buna doğru derdim ben. Çünkü santigrat ne diyorsa 273 fazlası demişti Kelvin amca. Burada tam tersi. O zaman bu da gitti. 2 ATM 152 milimetre civadır diyor. Yine bu da çeldirici. Niye? Biz neyi biliyoruz? 1 ATM 76 santimetre civa. Şurası santimetre olsaydı kabul edebilirdim. Veya 760 milimetre civaya bu da 1520 olsaydı yine kabul edebilirdim. İkisini de vermemiş. Yani yanlışlık yapmış. O zaman hepsi yanlış. 1, 2 ve 3 dedim ve şuradaki soruma geçtim. Diyor ki gazların nitelenmesinde yukarıdaki özelliklerden kaç tanesi kullanılır diyor. Çok kolay değil mi? Neydi bizim formül? Paran varsa ne rahat değil mi? Ezberleme. Tamam. <laughs> Şimdi bak P neydi? Basınç. Var mı? Var. V neydi? Hacim. Şöyle yanlarına yazan P. N neydi? Miktar, mol sayısı. O zaman bu da var. R zaten sabit dedik. T sıcaklık. Bu da var. Tanecik boyutu diye bir şeyden bahsettik mi? Hiçbir zaman böyle bir şeyden bahsetmedik. Yani bu gitti. Ne diyordu? Kaç tanesi kullanılır diyordu. Bir tanesi kullanılmadığına göre o zaman 4 tanedir dedim ve önemli bilgime geçtim. Bak ne diyor? Celsius ne diyorsa 273 fazlası demiş Kelvin amca. Çok yakışıklı bir amcaymış değil mi? Çok beğendim ben. <laughs> Şimdi geçtim. Diyor ki normal koşullarda bulunan 1 mol H gazı için yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi normal koşul dediği şey aslında ne demek bu? 1 ATM basınç ve 0 santigrat derece demek. Bir de şey var, oda koşulları. Yine bunları 6. ünitede çok detaylı bir şekilde göreceğiz. 500 oldu hocam, anladık dediğinizin farkındayım ama burada da bilmeniz gerekiyor. Bu da 1 ATM oda sıcaklığı olduğu için 25 santigrat derece. Şimdi diyor ki 76 santimetre civadır diyor. Biz ne dedik? 1 ATM eşittir 76 santimetre civa demedik mi? Sıcaklığı 25 santigrat derecedir diyor. Biz kaç dedik? 0 dedik. O zaman bu gitti. Hacmi 22,4 litredir diyor. Biz neyi biliyorduk? 1 mol gaz normal koşullarda 22,4 litreydi değil mi? Şurada söylemiştik. Bak normal koşullarda 22,4 litre şurada. Bak burada oda koşullarını şeyi de yazmışım ben zaten. Burada yazıyormuş, tamam mı? Ben niye orada söylemedim hiçbir fikrim yok. Şimdi geldim. Hacmi 22,4 litredir diyor. O zaman bu da doğru. Yani 1 ve 3 dedim. O zaman bu şekilde gazları ve bu sayfayı tamamlamış oldum. Şimdi geçtim artık son kazanımım hal değişim grafikleri ve plazma. Hal değişim grafiği dediğimizde şimdi bu ilk konuya girdiğimizde hani katı sıvı gaz plazma yazdık. Bunlar arasında geçişler var dedik. Isı aldıkça katıdan sıvıya, sıvıdan gaza doğru gider. Bunlara işte erime buharlaşma denir. Tam tersi yoğuşma donma, o zaman da ısı verir falan dedik. Bir tablo şeklinde çizdik ya. Hatırlıyorsun eminim, bunu öğrenmiştik zaten. Şimdi bunu grafik halinde göstereceğiz. Bak şimdi maddenin 3 tane hali için yapacağız. Plazma diye bir şey burada yok tabii ki. Ne hocam bunlar? Bak birincisi şurası. Burada madde tamamen katı halde.
Ne oluyor? Şurada bir sıcaklık sabitleniyor. Sıcaklık bir müddet sabit gidiyor. Şuradan sonra tekrar artmaya başlıyor. Bu ilk sabit gitmeye başladığı yer, yani sıcaklığın ilk sabitlendiği yere biz ne diyoruz arkadaşlar? Şuradaki T1'e erime noktası diyoruz. Çünkü ne oldu artık madde katı halden sıvı hale geçmeye başladı. Yani erimeye başladı. O zaman buraya da ne derim? Erime. Tam tersini düşünürsem erimenin tersi neydi? Donmaydı hocam, ne var? O zaman buraya da hemen yazdım. Donma. Şimdi bak madde geldi buraya. Buradan sonra tekrar ısınmaya başladı. Yani sıcaklık tekrar artmaya başladı. Bu aralıkta ne olacak? Sıvı olacak. Şurada tekrar sabitlendi. Sabitlendikten sonra burada ne oluyor? Buraya kadar geliyor, sonra gaz hale geçiyor. Tamamen gaz hale geçiyor. O zaman sıvıdan gaz hale geçtiğine göre şurada sıcaklığın sabitlendiği noktaya, yani T2'ye ne diyeceğiz? Kaynama noktası diyeceğiz. Kaynama noktası. Kaynama noktasında, yani sıvıdan gaza geçmede buraya ne diyorduk biz? Buharlaşma diyorduk hocam. O zaman burası buharlaşma. Bunun tam tersi, yani gazdan sıvıya geçmeye ne diyorduk? Yoğuşma veya yoğunlaşma diyorduk, tamam mı? Şimdi bunları yazdıktan sonra şu bölgelere bakalım. Şimdi burası birinci bölge diyelim. Şöyle burası ikinci bölge, burası 3, burası 4, burası da 5. bölge. Şimdi birinci bölgeye baktığımızda bu bölgede madde tamamen hangi halde? Katı halde hocam. Değil mi? Başka bir hal yok. Tamamen katı, yani buz bu tamamen. T1 noktasına kadar sıcaklığı ne oluyor? Bak şu tarafa doğru gittikçe sıcaklık ne oluyor? Artıyor. O zaman dedim ki sıcaklık artar. Şimdi ikinci bölgeye baktığında, yani şurada ne oluyor? Madde şurada katı halde, değil mi? Şurada tamamen sıvı hale dönüyor. O zaman bu aralıkta ne var? Katı artı sıvı. Yani bir karışım var. Buzlu su var burada. Tamam mı? Eriyor. Yavaş yavaş eriyor. Ama bu aralıkta karışım halinde. O zaman diyeceğiz ki bu bölgede katı sıvı karışımı vardır. T2 anında, yani şurada sadece ne olacak o zaman? Sıvı haldedir. T1, T2 zaman aralığında madde ne diyeceğiz? Şimdi katı sıvı karışımsa her yerinde aynı değil, değil mi? Yine buzlu suyu düşün. Üstünde buz var, altta su var. O zaman her yerinde aynı değil. Yani bu heterojendir diyeceğiz. Heterojendir. O zaman şunu da yazalım bari. Birinci bölgede ne? Homojen o zaman. Her yerinde çünkü aynı. Burada yazmamıştık. Burada yazalım. Şimdi geldim üçüncü bölgeye. Madde ne oldu? Bak sıvı halden ısıtıyorum. Şuraya kadar geliyor. Bu bölgede madde hangi halde o zaman? Sıvı halde. Sıvıdır diye. Verilen ısı sıvının sıcaklığını ne oluyor? Gittikçe artırıyor. Hocam homojen mi heterojen mi? Şimdi sadece su var burada. Sıvı var veya. Sadece sıvı olduğuna göre biz bu bölgeye ne diyeceğiz o zaman? Homojen diyeceğiz. Devam ediyorum. Geldim dördüncü bölgeye. Bak şu noktada artık madde sıvı şurada tamamen neye dönüştü? Gaza dönüştü hocam. O zaman bu T3 T4 aralığında ne olacak? Sıvı gaz karışımı olacak. Değil mi? Şu aralıkta sıvı artı gaz var. Diyor ki T4 anında, yani şurada tamamen ne oluyor artık? Gaz oluyor.
T3, T4 zaman aralığında madde ne olacak? Şimdi yine karışım var ya, sıvı gaz karışımı var sonuçta. O zaman ne olacak yine burası? Heterojen olacak hocam. O zaman diyeceğiz ki buraya da heterojendir. Geldim 5. bölgeye. Artık madde ne oldu? Tamamen gaz hale geçmedi mi? O zaman bu bölgede tamamen gaz haldedir. Gazlar her zaman neydi? Homojen karışımlardı veya homojendi. O zaman diyeceğiz ki buraya da homojendir. Bir de şeyi söyleyeyim, o da karşınıza çıkabilir. Bu potansiyel enerji, kinetik enerji durumları. Sıcaklık artıyorsa, sıcaklık artarsa kinetik enerji, n yazalım, artar. Sıcaklık sabitken zaman artarsa, yani şimdi şöyle söyleyeyim o zaman, 1'de, 3'te ve 5'te. 1'de, 3'te ve 5'te sıcaklık artıyor değil mi? Sıcaklık arttıkça ne oluyor o zaman? Taneciklerin kinetik enerjisi artıyor. Hocam 2'de ve 4'te ne olacak? 2'de ve 4'te sıcaklık sabitken, şöyle yapalım. Şunu da parantez alalım. Bu sefer de potansiyel enerji artıyor. Değil mi? Şey esprisini yapayım mı? Enerji. <laughs> Çok gereksiz oldu, özür dilerim. Tamam mı? Şimdi o zaman baktığımda 2 ile 4 burada ne oluyormuş? Potansiyel enerji artıyormuş. 1'de 3'te 5'te de kinetik enerji artıyormuş. Tamam mı? Bunları umuyorum anladınız. Bu grafik soruları önemli. Karşımıza çıkacak. Şuradaki boşlukları dolduralım tabii ki. T1'e şurada ne dedik biz? Erime noktası veya erime sıcaklığı diyelim. Erime sıcaklığı. T2'ye ne dedik? Bu da erime değil tabii ki. Kaynama sıcaklığı. Enerji esprisinden sonra <laughs> kendimi toplayamadım. Tamam, diyor ki saf bir katının ısıtılmasına ait sıcaklık zaman grafiği yukarıda verilmiştir diyor. Biz zaten hepsini yazdık. Umuyorum anladınız. Biraz karışık yazmış olabilirim ama bir tablonun üstünde hepsini yazmak zorundaydım. Bu şekilde hepsini gösterdim. Dediğim gibi umuyorum anladınız. Zaten soru çözümünü yaparken de bununla ilgili soruları çok miktarda çözeceğiz dedim ve artık son kazanımım, son konum, bitiriyoruz maddenin hallerini. Geçtik sonuncu olarak plazma. Hocam başlarken dedin ki işte maddenin 4 tane hali var. Katı, sıvı, gaz, plazma. Katı, sıvı, gazı 2 gündür anlatıyorsun. Plazmaya geldik şu kadar bir şey. Çok haklısın. Bu kadar. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. 2 cümle söyleyeceğiz. Plazmayı bitireceğiz. Zaten ben ne dedim? Plazma gazın aynı özellikleri. Sadece iyonize gaz demek dedim değil mi? Bunu bil yeterli. Bak zaten diyor ki atom, molekül, iyon ve serbest elektronların aynı ortamda bulunduğu hale ne deniyor? Plazma denir. Bak şimdi şurayı düşündüğünde burası bir molekül. Değil mi? Bak burada iyon var. Burada iyon var. Şimdi bunu tamamen düşündüğünde o zaman moleküller var, iyonlar var. Değil mi? Karışık bir hal. Yani iyonize gaz işte. Zaten ne diyor? Plazma haline iyonize gaz da denir. İyonize gaz da denir. Bunlara birkaç tane örnek verelim. Bilin, bunlar da karşımıza çıkabilir. Ne hocam bunlar? Şimşek. Başka? Yıldırım. Mum. Kibrit alevi. Kutup ışıkları.
Güneş ve tabii ki plazma televizyonlar değil mi? Plazma televizyon diye bir şey var bizim hayatımızda. İşte plazma buradan geliyor. Onun içinde de iyonize gazlar var. Ondan dolayı plazma diyoruz. Dedik ve konumuzu artık burada bitirdik. Şuradaki örneklerimizi de çözelim ve videomuzu da artık burada tamamlayalım değil mi? Şimdi diyor ki sadece hal değiştiren bir sıvı ile ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Düzensizliği artar diyor. Şimdi hal değiştiriyor. Şöyle düşün, madde sıvı gaz hale geçiyor. Ama bu yönde mi gidiyor? Bu yönde mi gidiyor? Yani sıvıdan gaza mı gidiyor, gazdan sıvıya mı gidiyor? Biliyor musun? Bilmiyorsun. Tamam mı bak? Düzensizliği artar diyor. Sıvıdan gaza gitseydi okey eyvallah artardı. Ama gazdan sıvıya gidiyorsa ne olacak? O zaman düzensizliği azalacak. Ben buna kesin bir şey diyebilir miyim? Diyemem. O zaman bu gitti. Sıcaklığı değişmez diyor. Biz grafik çizdik değil mi? Neydi? Şöyle önce artıyordu, sonra sabitleniyordu, tekrar artıyordu, sabitleniyordu, tekrar artıyordu. Şu sabitlendiği noktalardaki o aradaki yere biz ne diyorduk? İşte hal değişimi diyorduk. Orada hal değişimi vardı. Bak o zaman sıcaklık sabit değil mi burada? Hatta biz buna ne demiştik? Burada T2, yani buna da kaynama noktası demiştik. Sıcaklığı değişmez diyor. O zaman bu kesin doğru. Gazdan sıvıya da gitse, sıvıdan gaza da gitse fark etmez, sıcaklığı sabit kalacak. Geldim diyor ki tanecikler arası mesafe artar. Şimdi yine düşün. Biz ne dedik? Tanecikler arası mesafede katı, sıvı, gaz dediğimizde bu tarafa doğru gittiğimizde mesafe ne oluyordu? Artıyordu. Ama bu tarafa doğru giderse ne olur? O zaman mesafe azalır. Şimdi ben biliyor muyum bunun hangi yönde olduğunu? Aynı birinci öncüldeki gibi bilmiyorum. O zaman buna da kesin bir şey diyemem. Bize onun için zaten ne demiş? Kesinlikle demiş ve altını çizmiş. O zaman kesinlikle diyeceğim yalnız 2 derim ve diğer soruma geçerim. Şimdi diyor ki plazma televizyonlarda iki cam panel arasında gazlarından hangileri konulur diyor. Bu nasıl soru dediğinizin farkındayım. Çok da doğru noktadasınız. Bu nasıl soru? Ben de diyorum. Ama hani böyle çok ekstra sorularda karşınıza çıkabiliyor ya, bazen de böyle ekstra sorular çözmek zorundayım. Çok ekstra bir soru. Eyvallah ama dediğim gibi ekstra sorularda bazen çözmek lazım. Argon, klor ve sodyum. Bunlar gaz değil mi? Sodyum katı. Plazma ne demekti? İyonize gaz demekti. Aslında birazcık düşünseniz yapabileceğiniz soru tipi. Zafer Hoca bunu söylemedi diye bir işin içinden çıkmayın hiçbir zaman. Biraz düşünün. Plazma, iyonize gaz. Bu ikisi gaz, bu katı. Katının onun içinde ne işi var? Olmaz değil mi? O zaman hangileri konulur dediğimde 1 ve 2 derim. Soruyu bu şekilde bitirir. Önemli bilgime geçerim. Diyor ki plazma nötral yapıda olmasına rağmen elektrik akımını iyi iletir. Niye iletir hocam? Düşün, niye iletir? Şimdi biz iyonik katıları anlatırken ne dedik? Orada dedik ki işte katı halde elektrik akımını iletmezler. Fakat sulu çözeltileri suya atıldıklarında iyonlarına ayrıştığı için sulu çözeltileri elektrik akımını iletir dedik. Niye? İyonlar vardı değil mi? Bu adam da iyonize gaz değil mi? İçinde iyon yok mu?
Bak şurada gösterdik ya, içinde iyonlar var. O zaman bu iyonlar sayesinde ne diyeceğiz? Elektrik akımını iletir diyeceğiz. Tamam mı? O zaman geçtim artık şuradaki son sorumu da çözüyorum ve videomu tamamlıyorum. Diyor ki aşağıdaki tabloda saf X, Y, Z maddelerinin belirli sıcaklıklardaki halleri verilmiştir diyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Tabloya baktığımızda şimdi X için ne diyor? 6 derecede katı, 71 derecede sıvıymış. O zaman ben X için ne diyebilirim? Düşün. X bu arada bir yerde erimiş değil mi? Katıdan sıvıya geçmiş, erimiş. O zaman X için erime noktası bu 6 ile 71 arasında bir değer. Bilmiyorum. 36'da olabilir. 45'te olabilir. Dediğim gibi herhangi bir şey. Bilmiyorum ama bu arada bir şey 6 ile 71. Şimdi Y'ye baktığımda Y diyor ki 6 derecede katı sıvı karışımı var diyor. Katı sıvı karışımı düşün. Bir karışım var. Yani orada erimiş. O zaman ben bunun erime noktasına ne diyebilirim? Direkt 6 santigrat derece diyebilirim. Şimdi geldim Z'ye. Diyor ki 6 santigrat derecede sıvı, 71 santigrat derecede gazdır diyor. Şimdi yine aynı şekilde X'teki gibi düşün. Ama bu sefer erime değil ne olacak? Kaynama noktası olacak değil mi? Çünkü sıvıdan gaza geçiyoruz. Kaynama noktası için ne diyebilirim yine? 6 ile 71 arasında diyebilirim. Şimdi bakalım diyor ki hangileri doğru olabilir diyor zaten bak bize. X'in erime noktası 36'dır diyor. Karslı olduğumuzu belli ettik değil mi? Durmadan 36 diyoruz. Su Kars'ta kaç derecede kaynar diyoruz. Tamam mı? Yapacak bir şey yok memleket. Şimdi X'in erime noktası 36 derecedir diyor. Olabilir mi? Olabilir. Çünkü 6 ile 71 arasında bir şey olabilir. Y 6 santigrat derecede erir diyor. Bunu da söyledik. Z'nin kaynama noktası 72 santigrat derecedir diyor. Olabilir mi? Dur, olamaz. Niye? Çünkü biz dedik ki kaynama noktası 6 ile 71 arasında bir değer alacak dedik. 72 71'den büyük. O zaman bu olamaz. 3 olamadığına göre o zaman ne diyeceğiz bu soru için? Cevabımız 1 ve 2'dir dedik. Bunu da yaparak artık sayfayı tamamladık. Yani ne demek oldu bu? Maddenin halleri konusunu bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi sistematiği zaten biliyorsunuz. Size ödev test 6, test 7, test 8. Bunları çözüyoruz. Aşağıdaki ücretsiz PDF'lerden ulaşabiliyorsunuz. Bunları çözüyoruz ve ne yapıyoruz? Akşamki videoda yapamadığınız sorular varsa onları birlikte çözerek eksiklerimizi tamamlıyoruz. Ve videoyu da burada tamamlıyoruz. Ama ne diyoruz? Bu da bizim için önemli değil mi? Biliyorsunuz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza bizi önermeyi unutmayın. Söyleyin, onlar da faydalansın bu arada. Bize de destek olmuş olun diyorum. 27 günde TYT Kimya Kampı'nın 15. gününün soru çözüm videosunda tekrardan görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.